Ben sizin havlunuzu düzelteyim.
Aa, gölge etmez misiniz? Güneşleniyorum da.
Güneş mi? Aa, hemen, hemen güneş yağı, güneş.
Aa, istemem.
Çok güzel güneş yağı sürerim ben.
İstemem. Bırakır mısınız çantamı?
Balkanların ve... Ama gerçekten çok güzel bir güneş yağı sürüyorum.
Tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de. Gördün değil mi Meto? Hoşlandı benden.
Saçmalama Tolga. Onun bir erkek arkadaşı var. Telefonla konuşurken duydum.
Boş versene oğlum. Erkek arkadaş falan bana sökmez.
Biz bu diskoyu nereye açacağız ya? Bana geniş bir alan lazım. Hülya!
Kadir.
Hülya kaldır bu çamaşırları başka yere as.
Niye Kadir?
Çünkü ben bu ağacı keseceğim.
Saçmalama Kadir, ne istiyorsun ağaçtan?
Çünkü bize yer lazım. Bu ağaçta çok yer kaplıyor Hülya. Bunu kesip disko yapacağım. Müşteri disko istiyor.
Hayır! Kesemezsiniz bu ağacı. Kestirmem.
Keserim Greenpeace Metecan. Buranın patronu benim.
Doğayı katledemezsiniz. Bu ağacı kestirmeyeceğim.
Disko açmazsam müşteri isyan çıkaracak Metecan Bey efendi. Hadi sen git denizine menizine gir. Benim işime de karışma kardeşim.
Bakar mısınız Rafi Maganda Bey?
Maganda değil, Rafi Maranga. Rafi Maranga.
Neyse efendim, neyse neyse neyse. E, neden bu hamakta hep bu beyefendi uyuyor?
Çünkü önce o geldi.
Allah Allah. Biz de para veriyoruz bu tatil köyüne. Ben de faydalanmak istiyorum bu hamaktan.
E, tamam, faydalanın, tutun kollarından.
Nasıl kaldıracak mıyız?
Evet.
Ya uyanır kızarsa?
Ya uyanmaz, tut. Bırakın yere. Yere bırak. Bırakın. Evet. Evet. Buyurun şöyle Selami Bey. Güzel, işte böyle. Ben de Salim böyle. Ha.
Oh, artık kaşınmıyorum da. Bir güzel uyuyabilirim artık. Oh. Ay! Allah Allah. Kim ya? Sallama kardeşim, tamam yeter. Çok çok teşekkür ederim. Tamam teşekkür ederim.
İyi tamam, sen bilirsin.
Alo. Alo, alo. Ya çok küçüksün abicim ya. Bana devamlı like deme abicim. Sensin like.
Light mi?
Konuşma abicim, konuşma, konuşma. Ben tatile çıktım ne güzel. Sen çıkamadın işte. <laughs>